Herkese selam. Bugün tarifin ortasından video çekmeye başladık. Neden biliyor musunuz? Bugün harika doğaçlama bir tarif çıktı aslında. Şöyle ben evde tüketmek amacıyla tantuni yapıyordum. Eşim de dedi ki Denizciğim yemek tarifi isteyenler çok oluyor. Hani hep böyle atıştırmalık tarifi vereceğine yemek tarifi de çok fazla geliyor ısrarla. Hemen dedi bunu videoya çekelim ne dersin? Dedim çok mantıklı, hemen çekelim. O yüzden ben tavuklarımı doğramaya başlamıştım ama hemen biz kamera sistemini, ışık sistemini yerleştirdik, ses sistemini yerleştirdik. Hemen tarif çekmeye başladık. Şimdi 2 ya da 3 tane tavuk göğsü kullanacağım. Bu tamamen kişi sayısına bağlı olarak değişiyor. Ben hemen hemen tek başıma bir tane tavuk göğsü tüketiyorum protein oranımı tutturabilmek için, protein hedefimi tutturabilmek için. O yüzden 2 ya da 3 tane tavuk göğsüyle hemen yapmaya başlayalım. Zaten ben ince şerit şerit doğramıştım. Şimdi ilk etapta tavuk göğsüyle olur mu? Çok güzel oluyor. Hemen ben size tantuninin en güzel halinin tarifini vereceğim. Şöyle şerit şerit kesiyoruz. Eğer şeridimiz kalın olursa bu şeridi de ortadan 2'ye ya da 3'e bölüyoruz. Yapması inanılmaz pratik ama lezzetine gerçekten kimse doyamıyor. En sağlıklı halini yapıyoruz. Ben bir de kendi lavaşımı, kendi tandır ekmeğimi biliyorsunuz kendim yapıyorum. O yüzden lavaşından yana da sıkıntı yaşamıyoruz. Onun da tarifi yine YouTube kanalımda da Instagram'ımda da var. Eksik Kalori diye Instagram sayfamı bir ziyaret ederseniz göreceksiniz. YouTube kanalımda zaten aboneyseniz bütün tarifler elinizin altında. Onun da tarifini bulmanız çok kolay olacak. En sağlıklı hallerini tüketiyoruz değil mi? Şimdi bu aslında fit bir tarif. Şöyle fit tarif oluyor. O yüzden videosunu çekmek istedim. Tantuni tüketebilir miyiz? Tabii ki tüketebiliriz ama ben beyaz undan kaçınıyorum biliyorsunuz. Glutenden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyorum. Lavaşımı tam buğday unuyla yapıyorum ya da sağlıklı bir mercimek lavaş yapıyorum ya da yine kinoa lavaş yapıyorum. Her şekilde sağlıklı bir unla lavaşımı hazırlamış oluyorum. Bu birinci fit adımı. İkincisi ise tantuni biliyorsunuz bol yağ ile yapılıyor. Ama ben tabii ki bol yağ kullanmıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı ya da 1 yemek kaşığı kadar yağ gayet yeterli oluyor. Onu da nasıl yapacağız? Püf noktalarını size belirteceğim. Şeritlerin kalınlığını da örneklemek gerekirse şöyle örnekleyebilirim. Çok kalın olmasın ama çok ince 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 de yapmayın. Çünkü pişince zaten kendisi biliyorsunuz suyunu çekiyor ve gerçekten ciddi miktarda küçülüyor, azalıyor. Tavuklarımızı şerit şerit doğradık. Hemen diğer bir yandan tencere aldık kenara. Şimdi şerit şerit doğradığımız tavukları küp küp bir hale getireceğiz.
Bu aşamada genelde tavuk incik, tavuk but kullanıyorlar. Tavuk but biliyorsunuz tavuk göğsüne nazaran çok daha yağlı olduğu için ben tavuk göğsü kullanıyorum. İnanın tavuk göğsüyle inanılmaz lezzetli oluyor. Onu zaten lezzetlendiren baharatı ve pişirme tekniği oluyor. Tüm püf noktaları yine sizlerle paylaşacağım. Endişeniz olmasın. Ama bu lezzeti denemeyen de kalmasın. Proteinden zengin bir tarif olacak. Şimdi hemen küp küp doğramaya devam ediyoruz ve tüm tavuklarımız için bu işlemi tekrarlıyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde küp küp tamamen doğradık. Şöyle göstereyim. Hemen üzerine oda sıcaklığında suyu tavukların üzerine geçecek kadar ekliyoruz. Püf noktası burada. Altı çok harlı ateşte. Çok güzel bir şekilde ilk önce tavuklarımızı ön haşlamadan geçiriyoruz. Tamamen beyaz bir görüntüye kavuştuğunda ön haşlaması tamamlanmış demektir. Güzelce bir 20 dakika kadar haşlayıp hemen geri gelelim. Bir yandan tavuklar haşlanırken biz boş duracak mıyız? Tabii ki durmayacağız. Hemen daha sonra içerisinde kullanacağımız malzemeleri de hazırlamaya başlayalım. Bir tane domatesimiz var. Güzelce yıkadık. Şimdi hemen kabuğunu soyacağız. Bu arada çok güzel bir püf nokta vereyim isterseniz size. Ben domatesin kabuğunu eskiden deli gibi bıçakla soymaya çalışırdım. Kalın aldığım yerler olurdu, alamadığım yerler olurdu falan. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane soyacağımız var. Onunla incecik şekilde kabuğunu alabiliyoruz. Bu gerçekten benim elim ayağım oldu. En sevdiğim mutfak tüyolarından biridir. Bunu mutlaka kullanın. Yani zaten birçok kadın bu tüyoyu biliyor. Ama bilmeyenler de bana dua edecek eminim. İşte takıldığı yerlerde koparıyorum. Evet, bakın kabuk soyma işlemi böylece zahmetsiz bir şekilde tamamlanmış oldu. Bu da güzel bir püf nokta olarak bulunsun. Şimdi domatesimizi tantuninin içindeki gibi ince ince küp küp doğrayacağız. İlk etapta şu beyaz kısmı alıyoruz değil mi? Alt kısmını da alıyoruz. Şu yaz domateslerini o kadar seviyorum ki içi kıpkırmızı oluyor, o kadar güzel kokuyor, lezzeti o kadar keyifli oluyor ki. Bir yandan da kabuk topluyorum hala.
Evet, domateslerimizi de küp küp doğruyoruz. Çok çekirdekli yerleri almayabilirsiniz. Dürümümüzün içinde dürümü, lavaşı çok yumuşatmasın. Bırakın suyunu salsın. Çekirdekli yerler ayrılsın. Evet, domateslerimiz de tamam. Şimdi geldik soğan kısmına. Ben soğanı normalde böyle bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğrayıp sonrasında buzluğa atıyorum. Buzluktan çıkarıp kullanmak benim daha çok işime geliyor. Çünkü tek bir seferde soymuş, tek bir seferde doğramış oluyorum. Ben genelde kırmızı soğanı tercih ediyorum. Ama bu aşamada siz beyaz soğanla tercih edebilirsiniz. Ve içerisine dilediğiniz gibi yeşillik de doğrayabilirsiniz. Şöyle, zaten daha önce halka halka kestiğim soğanlar vardı. Onları küçülteceğim. Tantuni için uygun boyuta getireceğim. Soğanlarımız da böylece hazır hale geldi gördüğünüz gibi. Şimdi artık tamamen işin tantuni kısmına geçiyoruz. Şimdi artık geldik son aşamaya. Tavuklarımızı çok güzel bir şekilde dediğim gibi 15-20 dakika kadar haşladık. Tamamen haşlandıktan sonra bir tane wok tava varsa çok daha iyi olur. Yoksa normal düz bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Ocağın altını güzelce açıyoruz. Yağ ısınmadan, yanmadan önce hemen şöyle kırmızı toz biber, acı tatlı hiç fark etmez. Çok güzel lezzet veriyor. Bu aşamada pul biber de ekleyebilirsiniz. O da harika oluyor. Kimyon. Şöyle bolca kimyon ekleyelim. O da çok güzel lezzet veriyor. Karabiber.
Ben değirmenden iri çekilmiş olarak kullanıyorum. Ve tabii ki tuz. Şimdi yağ kızmadan önce hemen şöyle karıştıralım. Haşlanmış süzülmeye bıraktığımız tavukları da üzerine ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Üzerine bu aşamada çok az su ekleyeceğiz. İçme suyu yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Bu aşamada altını çok güzelce kısıp, evet altını kıstık, kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Baharatların iyice tavukların içine işlemesini istiyoruz. Bir yaklaşık 2 dakika kadar baharatlar içine işledikten sonra artık tantunimiz tüketmeye hazır hale gelecek. Bu şekilde tamamen pişirdikten sonra bir tane lavaşımızı alıyoruz. Tavukların üzerine şöyle kapatıyoruz. Ne oluyor bu esnada? Hem lavaşımız yumuşamış oluyor hem de tavuğun suyundan birazcık lavaşımıza bulaştırmış oluyoruz. Şimdi içini tamamen artık süsleme kısmına geçelim. Şöyle ben lavaşı çektikten sonra çıkan porsiyonu da size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde kocaman bir porsiyon çıkıyor. Bunu ben 4 porsiyon olarak değerlendiriyorum. Bir tane lavaşın içine 4'te birini şöyle diziyorum ki çok dolu dolu oluyor. Göreceksiniz şimdi. Şöyle bayağı dolu dolu bir lavaş oluyor. Üzerine domates, yeşillik, soğan ne arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Hatta ben kendi lavaşıma şöyle bir şey yapacağım. Geçen gün paylaştığım soğan turşusu tarifi vardı ya. O gerçekten birçok şeye inanılmaz yakışıyor. Mutlaka soğan turşusu kullanacağım kendi lavaşıma.
Bakın içi böyle dolu dolu oluyor. Şimdi ben bir yandan sararken bir yandan da kalori değerlerine değineyim. Bu şekilde 4 porsiyon olarak iç harç hazırladığımızda bir porsiyon sadece ve sadece 203 kalori yapıyor. Yani bu ne demek? Kullandığınız lavaşı da üzerine eklerseniz, ki ben ev yapımı lavaş kullanıyorum çoğunlukla, yaklaşık 300 kalorilik 400 kalorilik harika bir yemek oluyor. Eğer normal lavaş kullanmak isterseniz, hazırlardan kullanmak isterseniz onlar da yaklaşık hemen hemen 170-180 kalori civarında yapıyor. Bu tabii ki lavaşın çapına göre değişiyor, kullanıldığı malzemeye göre değişiyor. Ama yine 400 kalori aşmadan çok güzel bir akşam yemeği, doyurucu dolu dolu bir dürüm yemiş oluyorsunuz. Tantuni tarifimizin de böylece sonuna geldik. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.